Selamlar arkadaşlar. Bu konuda konuşup konuşmamayı düşündüm ama konuşmadan yapamayacağım dedim, konuşayım. Erdoğan 2 gün önceki konuşmasında şey söylüyor. Bu azgın güruhun özgürlük alanlarına hiçbir saldırı, hiçbir kısıtlama olmadı gibi bir cümle kuruyor. Kendisinin sesini duymaya tahammül edemediğim için mealini söylüyorum yani. Neymiş efendim? Hiçbir şekilde karışılmamış insanların yaşamlarına. Onlar okullarda elbette İslam'ı anlatmak için, işte inançlar için, ibadetler için bir şeyler yapacaklarmış. Vesaire vesaire böyle bir konuşması var. Arkadaşlar, benim bile özgürlük alanım kısıtlandı. Müslümanım, örtülüyüm. Benim bile kısıtlandı ya. Hani içen, işte daha farklı hayat tarzları olan insanları hiç söyleyemiyorum. Ülkede oyuncular fotoğraf paylaşırken rakıları masaların altına sakladılar. Sonrasında zaten içki fiyatları o kadar yükseldi ki biz deli gibi bir madde bağımlılığı sorunuyla karşı karşıyayız. Araştırmalara bakabilirsiniz bu konuyla alakalı arkadaşlar. Kurulmuş bir sivil toplum örgütü de var bununla alakalı. Alkol fiyatının yükselmesiyle madde bağımlılığının artması arasında bir ilişki var. Yani siz ülkede tam olarak neye karışmadınız? İnsanların giyimine karıştınız. Konuşmasına karıştınız. Hangi müziği dinleyeceğine karıştınız. Nereden neyi okuyacağına karıştınız. Biz yıllarca Wikipedia kapalıydı. Şu an Stream'in kapatılması gündemde. Ondan önceki şeylerin adı neydi? Platformlar kapatıldı. Yıllardır hala kapatılmış durumda. Ben artık şey düşünüyorum yani. Biz, ay tırnaklarım da çok kötü, kusura bakmayın, maniküre gideceğim diye şey yapamıyorum. Biz Erdoğan ve familyasıyla kesinlikle aynı ülkede yaşamıyoruz. Yani adamlara göre bambaşka bir ülke ya. Keşke onların zihinlerindeki ülkede olsak. Onlara göre böyle sekülerler istedikleri gibi bir hayat yaşıyorlar. Hepimiz refah içerisindeyiz. Yani onların zihninin dünyasında hala dindarlar ezikleniyor. Hala hiçbir istediklerini yapamıyorlar. Böyle bir yerde yaşadıklarını düşünüyorlar. Şu an tüm kurumlar sizin elinizde. Liyakatli olsun olmasın her yere sizin yandaşlarınız giriyor. Siz istediğiniz yaşam tarzını hepimize dayatıyorsunuz. Mesela davulcu. Yani bununla alakalı dün bir içerik hazırladım. Davulcudan nefret ediyorum ya.
Yine uyandım 3 saat öncesinden, uyanacağım saatinde 2 saat öncesinden. Hani bu senin yaşam tarzının bana zorbalanışı. Ben eski Türkiye'de olsa bununla alakalı mahallede imza toplayabilirdim. Bir şeyler yapabilirdim. Ama şimdi ne olacak biliyor musunuz? Beni fişleyeceksiniz. Bir de oturduğum bölge AKP bölgesi zaten, Altındağ Belediyesi. Fişleyeceksiniz ve şöyle olacak. Adresim ortaya çıkacak. Beni kriminalize edeceksiniz. Ya sürekli böyle şeylerle uğraşacağım. Ya lanet olsun deyip artık kendi kendine söyleniyorsun ya. Buraya geldi ülke. Ya hangi alanda yaşam şey, konserler ya, adamlar istedikleri şeyi dinleyemiyor mesela. Kaymakam oturduğu yerden gelmesinler diyebiliyor ya. Muz Cumhuriyeti'nin vücut bulmuş haliyiz şu an. Dingo'nun ahırının vücut bulmuş haliyiz. Biz istediğimiz hiçbir şey yaşayamazken birileri çoluğumuzu çocuğumuzu kendi istediği gibi büyütmek için çabalayıp duruyor. Ben doğurmuşum ya. Öyle yetişmesini istemiyorsam nokta. Ama hala okullarda yok seni şuraya götüreceğiz, yok seni şöyle salak bir oyuna götüreceğiz, yok seni camiye götüreceğiz. Ben götürürüm. Çocuğum bir yere gidecekse bunu ben yaparım, senin haddin değil. Sen gideceksin, orada temel şeyleri öğret. Bilimi öğret. Benim öğretemeyeceğim şeyleri öğret. Sana düşmemiş benim çocuğumun dinini korumak, dinini düşünmek. Ya belki ben çocuğumu öyle yetiştirmek istemiyorum ve param da yok, özel okula yollayamıyorum. O zaman sen benim ya bir çocuktan hani daha özel bir alan var mıdır bilmiyorum. Bir kadın için söylesem 9 ay karnında taşıyorsun, günlerce gecelerce uykusuz kalıyorsun, bir şey vücuda getiriyorsun. Erkek için bakarsam onu korumak için, onu beslemek için deli çaba sarf ediyorsun, uykusuz kalıyorsun. Böyle kalbin elinde yaşıyorsun çocuğuma bir şey olacak diye. Sonra senin bir yaşam görüşün var. Yani ot değilsen belli bir yaşa kadar gelmişsin ve bir yaşam görüşün var. Çocuğunun sana uygun yaşamasını istersin. Ya benim için en büyük korkulardan birisi olabilir yani çocuğumun yobaz olması. Ya da çocuğumun bilmiyorum ya ama ben veririm. Bununla alakalı şeyi ya ben veririm ya da vermem. Çocuğuma her şeyi anlatırım. Kendi kendine seçmesine yardımcı olurum. Ama sen okulda bir şeyleri dikte edemezsin. Yaşam tarzınıza nerede müdahale edildi? Yaşam tarzımıza tam olarak nerede müdahale edilmedi? Vallahi onu sormak istiyorum. Tam olarak nerede müdahale edilmedi? Hani Nerede bizi rahat bıraktınız? İnternete giriyoruz. Oraya giremezsin, buraya giremezsin. Dizi izleyeceğiz. Onu izleyemezsiniz, çocuğumuzun ahlakını bozuyor. Bunu yapamazsınız çocuğu. Öyle tiyatroya gideceğiz, konsere gideceğiz. Olamaz. Bu şu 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 olmaz. Şöyle şöyle olmaz. Ve alakası yok. Sadece siz istemediğiniz için. İçki içecek adam buna da direkt değil, böyle dolaylı olarak fiyat artırarak izin vermiyor. Ya her yerde siz bizim yaşamımızın üstünde bir karabasansınız. Hala şey diyor yani, nerede sizin özgürlük alanlarınız kısıtlandı? Şu ülkede şu an kendisini özgür hisseden bir şey var. Arkadaşlar en basiti konuşamıyoruz. Sadece karısına dedim ki senin liyakatin ne dedim. Bir lisansın mı var? Bir aktivistliğin mi var? Sen neye göre bir proje hazırlıyorsun? Ve bu ülke açlıktan ölürken başka ülkenin kadınları sana mı kaldı dedim. Ya benim hakkımda suç duyurusunda bulunulmuş. Bizim bu ülkede konuşma hakkımız yok. Konuşma özgürlüğümüz yok. Ama bizim yaşam alanlarımıza hiç müdahale olmamış. Yersen. Ya hani ben gerçekten nasıl bir zihinde yaşıyorlar, nasıl bir şeydeler artık gerçekten aklım almıyor. Konuşmasan gönül razı değil. Sussan içimde kalıyor. Aman ha bir dava ha üç dava dedim. Buna da bir konuşayım dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan tırnaklarım için özür dilerim. Maniküre gitmek ya inşallah vaktim olacak ve bugün halledeceğim diye umuyorum. Bay bay.